Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atakül'den yepyeni görüntüler geldi. Neslihan Atakül'ün yeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.